Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte madene gireceğiz. İlk önce bir maden bulalım. Yanımda da Cemal var. Cemal.
Ha.
Gel buraya.
Ay gel. Gidecek ya. Nereye kayboldun? Dur. Dur bir dakika. Bekle beni, bekle. La nereye kayboldun lan?
Ya buradayım, buradayım. Aa, maden mi lan?
Allah bu inekçikler durmuyor ha.
Bu sefer madeni buldum.
İkide bir benim sıfatıma götürüyor. Hadi.
Yok, maden değilmiş o. Ben de maden sandım. Bu sefer.
Evet. Evet arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın sakın.
Like atmayı unutmayın.
Nereye kayboldun? Buradaki maden mi? Yok, maden değilmiş. Hadi. Madene gireceğiz bugün. Madene gireceğiz bugün. Madene gireceğiz bugün. Bekle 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 bekle. İlk önce yatak yap.
Aa, arı. Arı arı.
İlk önce hadi. Yatağı yapmak için koyun mu? Koyun.
Aha, burada çok varmış ya.
Ya böyle koyun var ya.
Arılar sakın vurma.
Bunu valla sokuyorlar ha. Haberin olsun.
Yakalayabilirsin şu koyunları da. Yerinde durmuyorlar.
Yani. Gel buraya lan. Senin o kafanı kırmayayım. Beni. <laughs> Getir lan onu buraya. Getir lan. Valla koy. Valla bu sefer al. Bu sefer al. Gel lan buraya. Lan koyuncuk kusura bakma. Koyuncuk, koyuncuk.
Nerede kimse ben. <laughs> İki tane tek şeyim var.
Az kalsın araya vuruyordum yeminime.
Belki seni sokarım da. Oo.
Neredesin? Nereye kayboldun? Hemşerim.
Oradayım bak, buradayım buradayım.
Evet tamam. Ben karşıya gittim. Karşıya. Şıpı şıpı şıpı.
Ya bir maden yapacak ya.
Gel gel. Şıpı şıpı şıpı. Ben burada koyun buldum. Koyun gördüm yani. Buralarda abi burada bir tane maden var. Sanki her var. Evet buldum maden. Maden buldum. Bak şurada. Ha.
He, şimdi ağaç kıralım.
Evet da arıların yuvalarının olduğu yere koyma.
Kazma falan yapacağız ya.
Eski.
<gasps> Ay.
Valla beni soktular eskiden. Öyle yaptım diye.
Ya bu da burası arı dolu.
Zehirlendim ha.
Ya şey kırıyorum. Aranır mı?
Ya.
Şey ağaç kırıyorum.
Odun istiyor.
Odun bu. Odun, odun, odun.
Ben kırdım, sen de kır.
Oldu. Claymon table yapınca. Claymon table.
Ya madende yaparız hepsini. Gel madene girelim de biz.
Dur da ben biraz toplayayım şey. Odun. Odun toplayayım odun. Odun toplayayım odun. Para düştü sanki ya.
Ne parası ya?
Para. Ha. Ha, yağmur yağmıyor.
Nereye kayboldu?
Neredesin?
Ya.
Of ya. Her gün bir yere kayboluyor. Ha orada. Şunları bir... Ay pardon. Oduna çevireceğim de.
Ya çıkmıyor da. Ne demek ki çıkacak.
Hop hop. Çubuk lazım sana.
Yok.
Lazımsa sana bir tane.
Yok dur bir tane çubuk. Tarafta böyle.
Al sana hediye atıyorum. Al.
Ya kılıç nasıl ya böyle değil kılıç.
Al sana hediye atıyorum al. Al. Al.
Ne altın? Tamam. Şimdi Claim Table'da aldım. Hadi gel madene.
Dur dur dur. Bir şey yapacağım dur. Dur bir şey yapacağım.
Tamam.
Kırma kırma.
Maden neredeyiz demiştin?
Dur. Göstereceğim birazdan. Beni bekle.
Yaptın.
Ne dur yapıyorum yapıyorum.
Kazma mı yapacaksın? Ne yapacaksın? Kılıç yapacaksın.
Önce kılınç yapayım bir tane. Kılınç kılınç kılınç. Şimdi şöyle koyayım. Şunu da şöyle yapayım. Aha. Odun bitti. Sende odun var mı?
Var.
At hele bir tane.
Bir tane tek.
Aha.
Ekle.
Ya da 3 tane. Kaç tane var sende?
5 tane.
5 tane at.
Dur 2 tane atayım sana.
Tamam.
Ben de bir de kürek yapmadım. Aa, şunu dur bakayım ben kürek yapayım hele. Nasıl yapılıyordu şu kürek ya? Heh tamam hatırladım. İlk önce bir tane. Ben çubuğum yetmiyor. Şöyle bir çubuk yapalım. Şimdi şöyle.
Bende fazladan çubuk var ama.
Şöyle. Tamam.
Haberin yok.
Şimdi
Çubuk lazım sana. Bende 3 tane var. Sende kaç tane?
bana tahta meşe kütüğü de varmış. Dur ben şunu dönüştüreyim.
Ay pardon.
Tamamdır.
Tamam.
Kır. Kırayım.
Kır kır. Madende şey yapacağım. Şimdi. Bak bende şu var.
Ocak yapalım orada da.
Şu var, şu var, şu var, şu var, şu var, şu, şu, şu.
Sadece bana madeni göster. Heh tamam buldum.
Gel. Maden o taraf.
Derin maden değil mi?
Nereye kayıyorsun lan? Gel, dur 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 lan.
Madendeyim.
Allah bir önüme bir şey çıkarsa ben korkarım. Her taraf kapkaranlık hiç.
Kapkaranlıkta bir şey göremiyorsun.
Ne vallahi.
Dur.
Dur neresi? Nereye kayboldum? Ha.
Cemal.
Yusuf gördüm.
İyi de bize meşale lazım.
Atlarımızla birbirimizi görebiliriz.
Dur bir dakika ben...
Şura. Nereye kayboldun? Neredesin sen?
Ya ben meşale arıyorum, buradayım ya. Ay inşallah bir kömür bulsam.
Yani kömür bulamıyoruz. Buralar çok karanlık ha. Kömür kömür. Kömür bulmamız lazım. Değil mi?
Neyse. Aslında bu tür yerlerde bulamayız ki.
Yani
Dur hele. Bir dakika.
sende taş var mı? Taş.
Taş var.
Ne kadar?
Bilmiyorum. 3 tane var. Kazma yapacağım.
Bende 4.
Aa buldum. Gel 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 gel.
Ne?
Çok güzel bir maden buldum.
Neresi? Değil abi. Neredesin? Cleveland bana koyabilir misin? Bir şey yapacağım da. Aha yumurta buldum.
Gel gel. Oho. Demir buldum. Gel. Gel gel gel.
Gel, hele sen bunu koysana Cleveland table'ı. Koy koy.
Dur dur bekle bir tane şey yapayım kazma.
Koy koy.
Hemen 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 hemen. Dur. Hop. Tamamdır. Şimdi ben demirleri kırmaya gidiyorum.
Bende yumurta var. Cleveland table'ını alıyorum.
Tamam.
Aldım. Kömür buldum. Kömür.
Yok.
Kömür buldum. Madenin girişinde kömür vardı ilk başlarında ama biz ilk başında şey bulduk. Ah, havadan attım.
Ha kömür buldum. Dur bir dakika ben bir meşale yapayım.
Yaptık meşale. O hele şükür.
De buraya böyle biraz küçük bir şeymiş ha. Neyse ama bize bir şeyler verdi, kazandırdı yani.
Hı.
Bir dahaki videoda da ev yaparız artık.
Yo bu videoda yapalım.
Bu video olmaz.
Ya da evime sürpriz olsun, olur mu?
Evet.
Sürprize. Arkadaşlar ben bir şehir yaptım arkadaşlar. Tamam mı? Siz şehir videosunu çekmemizi istiyorsanız yorumlara yazın ve biz de çekelim arkadaşlar.
Aha.
Ne? Aha.
Şey bitti. Dur ben bir tane yok ama şey yapacağım.
Sende çubuk var mı ya? Çubuk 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 çubuk.
Yaptım çubuk.
Çubuk. Hele bana da atsana, meşale yapacağım.
Yaptım ben. Sana iki tane atayım mı?
At bana. Ay pardon. Aha akşam oluyor vallahi, akşam oluyor.
İki tane at.
Billahi akşam oluyor.
Gerek yok. Zaten bir videonun da sonuna gelelim arkadaşlar.
Yo, daha yeni başladı videoya.
Daha yeni başladık.
Evet.
Neyse. Cemal'e attığı için devam edelim.
Gel gel saklanalım gel, akşam oldu. Zombiler falan filan geliyor. Saklan.
Dur ben de gündüz yapayım, dur. Daha nasıl yapacağım? İkinci yaratıcılık yapmam lazım da. Neyse boş ver. Gel.
Sen şeyini versene hele bana.
Taşları mı?
Aha bak örümcek sesi duydum.
Ben de
Çubuk at bana, çabuk çubuk at. Çubuk çubuk çabuk çubuk at.
çubuk. Neyse dur çubuk atmayayım. Sen direkt burayı kapat, buraya da kapat. Kapat hadi.
Burada meşale var.
Bende var meşale. Hadi kapat şu üstleri de. Dur ben de kırayım şurada taşları.
Sessiz duydum. Bana çabuk taş at. Çabuk taş at. Çabuk taş at.
Dur dur. Neyse yaptım ben. Şurayı da kapatayım.
Örümcek sesi duydum ha.
Sende kaç tane şey var? Nedir ismi? Ay pardon. Ah niye kırdı ki? Sende kaç tane şey var yün?
1, 2.
Bende de 2 var.
At bana, at at.
Niye atayım ki? Yün.
At. Atsana.
Eksik var, eksik eksik.
Yani.
Eksik olmaz. Birimiz uysak mod biraz ağır gider. Yine aynı şekilde. Uf, neyse. Bekleyelim.
Bekleyelim biraz.
Yünümüz eksik ya. Yünümüz eksik ya. Evet arkadaşlar, şimdi videonun sonu.
Neyse dur. Video sonuna gelmeden önce biz bir şuraları da araştıralım değil mi?
Yani ben şöyle bir şey yapacağım. Ne?
Eğer bulamazsak evet arkadaşlar bir videonun sonuna gelelim.
Yani artık.
Bir şeyler çıkmadı. Evet arkadaşlar, maden de fakir bir madenmiş.
Meşale vereyim mi?
Öğrendik. 9 tane demir tek verdi bize. Oy ben senin.
Hadi gel kavgaya gel.
Kavgayı boş ver. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geliyoruz.
Ya şu hele bir dakika. Şu nasıl atılıyordu böyle tavuk çıkıyordu içinden.
Ver bana, sana göstereyim. Neyse. At direkt at böyle eli basını şöyle at. At.
Attım. Bakalım artık şansımıza ne çıkacak.
Bir şey çıkmadı.
Çıkmadı.
Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geliyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın ve bye bye.